Arkadaşlar merhaba. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir gizli yer göstereceğim. Gizli yer göstermeden önce ilk önce bir buradan kahvemizi alalım. Oh, mis gibi. Şimdi parasını da ödeyelim. Tabii ki de. Buyurun efendim. Marka eşyasında bir dakika. A, B, C, D. Buyurun. Tamamdır arkadaşlar. Kahvemizi aldık. O zaman sıcak sıcak kahvemizi içerek sıcak sıcak bir hiç kimsenin bilmediği gizli odalara başlayalım. Arkadaşlar bu gizli yer çok uzakta olduğu için helikopterle gideceğiz. Sıradaki videoda nasıl dünyanın altına gidilir onu göstereceğim. Maalesef ki premiumlu. <laughs> Bu arada arkadaşlar çekilişimiz devam ediyor. Murder Mystery 2 çekilişi. Orada bildiğiniz gibi lanetli veriyorum. Tiders veriyorum. Çekilişe katılmak için ne yapıyorduk sizce? Birinci kanala abone oluyorduk. Bildirimleri açıyorduk. Like atıp ve yorumlara sadece bir kere Roblox isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. En çok yazan kazanmıyor. Sadece bir kere. İniş yapalım. Benim uzak dediğim yol. Ama helikopterle ilk 5 dakika 1 dakikada geldik. Helikopter yok oldu. Buraya şimdi motosiklet spawnlıyoruz. Çünkü oradaki geçitler çok dar ve arabanın ışığı lazım bize. Kahvemiz de bitti. Farları yakıyoruz. Ve şu şelale var ya arkadaşlar. Oraya giriş yapıyoruz. İşte bu. Buradan benim gittiğim yerlere gidiyorsunuz. Buradaki dar geçitten arabalar geçemiyor. Bir motosiklet alın. Ya da ince bir araba. Buradan sağa dönüyoruz. İleri gidiyoruz. Ve böyle bir taş karşımıza çıkıyor. Bu taş kendiliğinden hareket ediyor. Ve burası dünyanın, oyunun en ama en gizli yeri arkadaşlar. Burayı hiç kimse bilmiyor. Yani 5-6 kişi biliyor. Elmir bile, yani amcaoğlum yani Elmir bile burayı bilmiyor diye biliyorum. Ama şimdi videomu izlerse öğrenecek. Gizli yerimiz buydu. Bir tane daha hikaye, bir tane daha gizem var arkadaşlar. Ne yapalım şimdi? Lan kaldık burada. Şimdi dünyanın altına gitmeyi gösteriyorum abi. Peki şey yaptım. Yarınki videoda göstereceğim demiştim arkadaşlar. Video çok kısa oldu diye gösteriyorum. Yoksa göstermem.
<clears throat> Hemen helikopterimizi alıyoruz. Ya da premium olan bir arkadaşınıza geri gösterin, fark etmez. Ben havalı skinime dönüşeyim ya. Heh, havalı. İşte bu. Arkadaşlar bir 90 tane aura olur. 4, 8, 12, 13, 14. 14 tane aura var. Bakayım. 13, 14 tane pardon arkadaşlar. Kalkıyoruz. <clears throat> Zengin tabii ki de. A, B, C, D. Buradan doğru gidiyoruz. Düz gidiyoruz. Hop, bir tane kalkış yaptık. İşte bu. Aşağıya iniyoruz tabii ki de. Dünyanın altında normalde gitmek imkansız arkadaşlar. Ama helikopterle, ne bileyim jetle gitmek imkanı var. Jet bu arada oyunda var. Şu az önce geçtik ya o rampa gibi yerden. Oranın içeride askeri üssü kurarsak orada jet oluyor arkadaşlar. Orada jet oluyor. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle 80'e ayarlayayım tekrar. Şuradan aşağıya ve sağa iniyoruz. Helikopterin ters olması umurumda değil. Ama nereye gidiyorsun? Aşağıya in. Burada harita sona eriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda haritanın içerisine doğru ilerledik. Hatta girdik. Şu anda haritanın altındayız. Dünya ters gibi gözüküyor ama dünya ters değil arkadaşlar. Burada nedense hızımız 80'den 79'a gibi oluyor. Onu bilmiyorum nedense. Bu arada arkadaşlar, sakın yanlışlıkla atmaya çalışmayın. O saniye ölürsünüz. Bu saat dünya normal dünya. Yukarıda hatta şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi topraklardayız arkadaşlar. Şu anda o dağlar oluyordu ya, o taraftayız. Burada pikselsiz pikselsiz gösteriliyor oyun. Yani oyunun ters tarafı. Şu anda biz oyunun alt kısmındayız. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Uçağa biniyoruz ya. Uçak yerin altında. Gördüğünüz gibi. Uçak yerin altında. Bakın. Burası uçak. Şu var ya. Burası uçak. Bakın. Hop. Bakın. Nasıl göstereyim size. Burası uçağın içi arkadaşlar. Nasıl biliyorsun diye sorarsanız. Hileci dostum gösterdi. Benim bir tane SWAT diplomat gibi bir arkadaşım var. Hemen göstereyim ismini.
Bu arkadaşlar Emira ismi. O beni gezdir dedim. Buraya yanlışlıkla girdi yerin altında. Oradan biliyorum. Gösteremedim size. Ama eğer bir hileci arkadaşınız varsa deyin ki bakın yukarılara ne kadar çıkarsanız çıksın. Orada hiçbir uçak şeyi yok, tövbe estağfurullah. Sıradaki şey <clears throat> bir gizem değil. Gizli yer. Gizli yer de sayılmaz aslında. Bir bakalım beğenecek misiniz? Bir yok burası değil. Heh, burası. Burada arkadaşlar normalde bu ATM var ya, ATM yenilendi biliyorsunuz. Şu ATM'nin üst katına anahtarı almadan da girebiliyoruz. Bir tanecik daha gizli yer. Şu suyun şu taraf var ya, en köşe. Şöyle girelim göstereyim. Dibe çöküyoruz. Ve şuradan şöyle gidiyoruz. Hoppa, bir yere girdik. Hemen koşa koşa böyle bir yere geliyoruz. Şuradan şu beyaz tarafı çıkın ve buradan çıkın. Ve şu ventten geçin. Hoppa. Brookhaven Bank. Buraya kameralara yaklaşmadan daha gidebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar küçük kamera orada. <laughs> Küçük kameranın da önünü ben kapatabiliyorum. Nasıl diye sorarsanız. Bir dakika. Bitti. Hemen gidelim polis stadyumdan bakalım. Neredeydi gizli yer? He. Koş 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 koş. İşte bu. Koş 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 koş. Hoppa. Lan çıkma, yüzmeyi de mi bilmiyorsun oğlum? Karakterim biraz salak arkadaşlar. Daha konuşmayı biliyor. Akı diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar abone olun diye biliyorum.
Arkadaşlar abone olun.
Girdik. Hoppa. Gördüğünüz gibi yarısını tutuyor. Burada bizim gizli yer. Şu nasıl göstereyim? Heh. Kamerayı alayım. Şurası. Facecam'li videolar artık yakında geliyor. Sıradaki gizli yer arkadaşlar.
Şu yer var ya. Şu. Oraya girmenin yolunu göstereceğim. İlk önce bize el lazım. Ve dokunmatik bir şey. Mouse olabilir, telefon olabilir, bilgisayar olabilir. Söyledim zaten. Bir de tablet olabilir arkadaşlar. Nokia falan <laughs> geçin abi. Nokia zaten oyun falan yok abi. Şu kamerayı koyduğum yere tıklıyoruz. Tıkladım ben. Ve hemen koşup şu köşeye gidiyoruz. Hoppa. Hoppa. Az önceki gördüğünüz yer burası arkadaşlar. Şimdi bir tane daha gizli yer göstereceğim. Ya da bilmiyorum, göstermeyeceğim. Abone olursanız göstereceğim. Ben durdum. Bir dakika ana skinime geçeyim. Dur. Elma kalem. Arkadaşlar bu arada Zoba videoları da gelebilir artık. Çünkü Zoba'm var. Bakın. <laughs> Alt ortada var. Hoppa. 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 <laughs> Arkadaşlar ben YouTube'da bir adam gördüm. Adam söylüyor ki nasıl ters takla atılır. Düz takla. Adam gelmiş şu sarıncağa binmiş. Dedi ancak ileri geri, ileri geri. Böyle diyor ki ters takla atmış oluyorsunuz. Ben de yazdım ki yorumlara. Abi onu ninem de biliyor. Yazdım. Evet. Onu ninem de biliyor. Hemen sıcak sıcak kahvemizi alıp videoyu bitirelim. Tövbe tövbe. GTA'daki görev pahalı arabayla gezince geliyor ya. Allah! Allah! Bu senin kafanı gözünü kırarım ha. İç gözünü çıkartırım buradan. Bir daha düşün. 5 yıl sonra. Arkadaşlar adam zırh giymiş galiba. Neyse. Biz onu boş verelim. Paramızı alalım. Sıcak sıcak kahvemizi alıp işe başlayalım.
Buyur. Buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. Attık. Sıcak sıcak. Brox. Neydi buranın adı? Brox kulübünde videomuzu bitirelim. Brox kulübüne girdik. Kahve içiyoruz, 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 içiyoruz. Hoppa. Bu arada arkadaşlar kahveyi sever. Hoppa hoppa. Ben kamerayı kapatayım. İşte bu. Hoppa. İşte. İşte. Benim karakter dans etmeyi biliyor arkadaşlar. İşte bu. Heh, evet arkadaşlar, video bitti. Ekranı sade ve sonunda iki tane video çıktı. Kahvenin neden üzerine dokuyor. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranı sade ve sonunda iki tane video çıktı. Umarım izlemişsiniz. Sasıklara konuları izleyebilirsiniz. Sasıklara videoya tıkla tıkla. Ben konuşamadım. Sasıkta iki tane çıkan video tıkla tıkla tıkla. Sasıkta çıkan video tıkla. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.